Şu anda ev sahibim yani müthiş dalavere yapıyor çıkarmak için.
En kötü ev bodrum diyelim, yarı bodrum, bir arkadaşım vardı. Şehreminde 7 bin liraya verdi.
Şu anda mesela işte ev bulamadım. Şimdi ben oğluma taşındım.
Ev sahiplerinin türlü türlü bahaneleri,
Ev sahibi diyor ki ben diyor torunumun düğününü yaptıracağım.
gereğinden fazla yapılan kira zamları.
Yani bizim %100 arttı.
Tüm bunlar kiracılarla ev sahiplerini karşı karşıya getirdi. Davalar arttı.
Son zamanlardaki fahiş kira artışları ev sahipleri ve kiracıları anlaşmazlığa götürdü. Bu anlaşmazlıklar da mahkemeye taşınmış ve mahkemelerde yoğunluk oluşturmuştu. İşte bu yoğunluğun azaltılabilmesi için devreye zorunlu arabuluculuk sistemi girdi.
Kira uyuşmazlıklarında yeni gelen arabuluculuk sistemiyle beraber öncelikle mahkemelerdeki yükün çok ciddi oranda azalacağını düşünüyoruz. Mahkemeye yansıyan sayı azalacağı için mahkemelerde çıkacak kararlar da çok daha hızlı olacak.
Şu anda ayın 5'ine kadar bana gün vermiş. Ayın 5'inde çıkmam gerekiyor. Vallahi şu an kararsızım ya. Ya mahkemelik olacağız ya artık kavga gürültü var.
Devreye giren sistemle kira uyuşmazlıklarında ihtilaflar arabulucularda en fazla bir ayda çözüme kavuşturulacak. Müracaatlar adliyelerdeki arabuluculuk bürolarına ücretsiz yapılacak.
Tarafsız bir arabulucu avukatın ofisinde bir yönetim, bir toplantı gerçekleşiyor ve burada taraflar avukatlarıyla hukuki haklarını bilerek süreç hakkında bilgilendiriliyorlar ve bunun da fayda getirmemesi mümkün değil.
Bizim için artık geç de diğerleri için uygun olabilir. Olumlu düşünüyorum.
Arabuluculuk görüşmeleri 3 hafta içerisinde tamamlanacak. Zorunlu durumlarda ise bu süre en fazla arabulucular tarafından bir hafta daha uzatılacak. Ev sahipleri ve kiracılar arasında anlaşma sağlanamazsa taraflar dava açabilecek.
5 ay oldu. 5 ay önce 1200 liradan 2,5'a geldi. Bir anda.
Peki fahiş kira artışları ile ilgili artık bir düzenleme var. Bu mahkemeden önce arabuluculuk sistemi devreye girecek. Yani iki taraf arasında anlaşma sağlanmaya çalışılacak. Nasıl buluyorsunuz?
Bir etkisi olacağını zannetmiyorum.
Piyasaya bakıyorum, Esenyurt'ta oturuyorum. 5000 liradan aşağı ev yok.
Başvurularda yargı gideri, harç, tanık, bilirkişi ücreti gibi bir ödeme yapma zorunluluğu bulunmayacak.